Çok, çok kalabalık, çok kalabalık.
Kaç kişi?
En az 4.
Ya vururuz.
3 deyince 1 2.
Bölgeden uzaklaş.
Çık çık çık.
Aksi takdirde güç kullanılacak.
Bir düştü, iki düştü, üç düştü. 4 düştü. Çatı temiz. Çatı temiz.
Nice.
Çatının hepsi temiz. Çatının hepsi temiz. Hepsi temiz. Çatı temiz temiz. Çatı temiz. 451 konuşuyor. Çatı temiz.
709 konuşuyor. Şahıslar uzanıyor. Dikkat edin.
451 konuşuyor. Çatıda 8 şahıs etkisiz hale getirildi. 9 oldu.
Çekilecektir. Siyah Bugatti bölgeden uzaklaş.
Ya sikerim ben katılmıyorum ya.
Eminim siyah Bugatti, bu Bugatti sıkıntı ya.
Dur bakayım.
Down.
Ya, etkisiz hale getirildi.
Adamı niye tarıyorsunuz? Adamı vurmayın adamı.
Ya adama sıkıyorlardı.
Adamın bir şeyi yoktu. Kim taradı ya onu?
Ben vurdum.
Yok siz değil.
Adam kimse ateş etmedi Yok,
İlk siz mi sıktınız?
Hayır.
Hiç ateş etmedik.
Adamı niye kovalıyorsunuz? Adam ara sokakta duruyordu.
Memur arkadaş taradı. Memur arkadaş taradı. Hayır.
Ara sokakta dur bak.
Hayır hayır. Şimdi memur arkadaş bunu takip ediyordu.
Sivil araçlar uzaklaş.
Buna ateş sistemleri var. Baba siz niye beni orada savunup... Tamam kanka. Başarısız bir VDM. Yani. Ya bir de atabilsen keşke ya. <laughs> Keşke bir de atabilsen ya. Ne bunun istim ID'si eksi?
Gitti. Şey yapamadan böyle bir şeyler yakınlar izledi de hepsini
Gel, gel buraya gel. Ne oluyor lan? Aa. Ne yapıyorsun? Ne oluyor?
Anlamadım ki.
Sen mi yaptın?
Yok.
Aa, tahmin ettiğim şey. Tamam. Helal oğlum size, bas bas bas.
Helal.
Lan ne oluyor bunu?
Düştü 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 düştü.
Bir daha düştü.
Helal abi, pikleme sakın.
Ben nasıl öldüm lan? Ben nasıl öldüm? Neyse aldık ama ya. Ben nasıl öldüm lan?